İlk dondurmanın temeli olarak en sevdiğim dondurma Baskin Robbins alacağım. Bir top yeterli olacak. Kızlara ders vermek için oraya konserve balık ekleyeceğim. İğrenç görünüyor. Bakalım bu hırsızlar böyle bir görevle nasıl başa çıkacaklar? Biraz daha. <laughs> Bu ne dersiniz? Tamam, her şeyi böyle bir makineye dökmek kaldı ve şaşırtıcı bir sonuç elde edeceğiz. Harika bir şey. Ya yosun da böyle eklesem. <laughs> Kızların yüzlerini görmek için sabırsızlanıyorum. Onların ne kadar şaşıracaklarını hayal edebiliyorum. Tamam, ikinci kez merhametli olacağım ve meyveli bir külahta dondurma yapacağım. Hepsini kesiyoruz. Ah, ne koku ya. Tamam, bırakın kızlar eğlensin. Dondurmaya çikolatalı kırıntılar ekleyeceğim. Onlar çok lezzetli. Hazır. Hadi gelin kızlar. Önce ben alabilir miyim? Cesurca hadi. Vay canına, buna baksanıza, lezzetli görünüyor, şanslıyım. Peki nasıl? Hoşuna gitti mi? Evet, çok. Çok heyecanlıyım. Bu harika bir şey. Parmaklarını yersin. Ah, leziz. Görüyorum. Tamam, teşekkürler Suzy. Şimdi senin sıran Kate. Sonunda umarım ben de şanslı olurum. Aa, bu ne? Dondurma seninkine benzemiyor. Vay be, iğrenç. Aa, bir fikrim var. Ne düşündün orada? Ama onu yemelisin. Evet, o yüzden onu çabucak yapacağım. İşte bu. Hepsini yuttum galiba. Aman tanrım, midem bulanıyor. <laughs> Neyse geçti ama üşüdüm. Tıpkı buz gibisin. Evet, buldum. Benim sıcak bir atkım var. Hadi seni sıcak tutmana yardım edecek. Teşekkürler. Böylesi çok daha sıcak. Ah, bu eğlenceliydi. İkinci turda kızlar gerçekten isteseler bile donamazlar. Sonuçta dondurmaya süper acı biber ve bunları koyacağım. Baksanıza, acı sucuklar. Ateşli bomba resmen. Hepsini karıştırdık. Aa, tadına bakalım. Aman tanrım, yanıyorum, haklıyım. Düşündüğümden bile acı. Neyse kızlar, hazır mısınız? Ben döküyorum. Ve tabii ki külah da çok lezzetli görünüyor. İçinde ne olduğunu tabii bilmiyorsanız. Tamamdır, hiç kimse bir şey fark etmeyecek. Birisi hazır. Diğerisi için çikolatalı dondurma alacağım ve lezzetli donat ekleyeceğim ve üzerinden çikolatalı şurup. İnanılmaz derecede lezzetli olacak. İşte böyle farklı dondurmalar. Bakalım kızlardan kim şanslı olacak? Ve tabii ki biraz Hindistan cevizi. Mükemmel. Ben de isterdim bunu. İşte bu hazır.
Vay canına, lezzetli bir şey var sanki. Ben korkuyorum. Hadi sen başla. Tamam, bana şans dile. Bol şans. Vay be, sıra dışı görünüyor. Bu lezzetli gibi görünüyor. Hmm, harika. Ya da hayır, bekleyin. Ağzımda her şey yanıyor. Aa, ne kadar acı. Yangın. Yardım edin, duramıyorum. Şimdi burayı yakacaksın. Tanrım, hala hayatta mıyım? Sanırım evet. Yüzüme ne yaptığına baksana. Ay ne? Üzgünüm. Bilerek yapmadım. Uf, biliyor musun ne var? Ama lezzetli bir dondurma alacaksın. Tamam, affediyorum. Senin sayende biliyorum ki kesinlikle bir nefis şey alacağım. Ama ne oldu, dondurmama her şey eridi. Ups, aman tanrım, pardon lütfen. Pekala, işe koyulma zamanı. Bu sefer burger ve patates kızartmasıyla süper mega havalı dondurma yapacağım. Ama zeytin de ekleyeceğim. Pardon kızlar, affedersiniz ama şaka yapmadan duramam. Herkese şaşırtmak için onun üzerine böyle kahve ekleyeceğim. <laughs> Baksanıza, bu berbat görünüyor aslında. İkinci dondurmaya ne ekleyeceğim? Hmm, bakalım. Aa, ne düşünsem? Kaktüs mü? Hmm, harika bir fikir. Ve oraya böyle yeşillikler ekleyeceğim. Ama onlar acı ve çiğ yumurta. <laughs> Bu çılgınlık ama resmen. Dayanın kızlar. Hiç kolay olmayacak bu ikiliyi hiç kimse denemedi önce. Ay, işte bunu buldum. Korkunç bir şey resmen. Iy, hiçbir zaman kendim böyle bir şey yiyemem. Aa, ben sayıyorum. Portakalı soydum. Başucuma koydum. Sen başlıyorsun. Aa, bu ne anneciğim? Bunlar solucan mı? Korkunç, bunu yemeyeceğim. İster misin? Şaka mı yapıyorsun? Çabuk kaldır şunu. Yemelisin. Of ya, biliyorum, zorundayım. <laughs> İğrenç, ağzında sürünüyorlar. Onları çiğnememeye çalış. Böylesine yut. Aferin sana. Neden gülüyorsun? Şimdi senin sıran. Tamam tamam, alınma. Solucan falan yok. Külahım normal görünüyor. Şimdi tadına bakacağım. Ee, kahve çekirdeği mi? İlginç ama hiç iyi değil. Çikolata hissediyorum. Ne? Tamam, al bakalım. <laughs> Kandırdım seni. Bu challenge. Bu tur için harika bir fikrim var.
Kızlar şokta olacak. Bu top dondurma artı mavi jöle ve istiridye. <laughs> Nasıl buldunuz yemeği? Bence ateş bomba gibi. Kızların onu nasıl yiyeceğini görmek için sabırsızlanıyorum. İyi ki bunları kendim yemiyorum. Ama kızlarla dalga geçeceğim. Ve böyle üzerine iğrenç bir toprak ekleyeceğim. <laughs> Çok iyi. Iy. Tamam. Rahatlamayın kızlar. Bir sonraki dondurma daha da zor olacak. Hmm, bakalım dondurmaya ne ekleyelim? Çöp kutumda burada ne var? Dün bir muz yedim ve kabuğu kalmış. Hala duruyor. Harika bir şey. Ek olarak bir tane daha elma parçası. Ve tabii ki sütle kaplayacağım. <laughs> Çok iyi. Çok berbat kokuyor aslında. Ve tabii ki bezelye de ekleyeceğiz. Bence iğrenç bir şey olacak. Ay, aman tanrım, çabuk alın şunu, nefes alamıyorum. Kim şanslı olacak? Aha, ben başlayabilir miyim? Hayır, benim sıram. Aha, dondurmaya bayılırım. Ama pislikle değil. <laughs> Kendin istedin pekala. Şimdi ye. Ya neden, benim suçum neydi? Kahretsin, bu iğrenç bir şey. Bunu asla tekrarlamayın, tamam mı? Şimdi çiğneyeceğim ve bunun hiç olmamış gibi davranacağım. Ah, aman tanrım, çok şanslısın. Sen de ye hadi. Eğer sen şanslıysan o zaman benim lezzetli bir şeylerim var. <laughs> Lezzetli mi diyorsun? Aa, aman tanrım, bu ne? Berbat. Biz böyle anlaşmamıştık. Aa, çok kötü kokuyor. Siz oraya ne koydun? <laughs> Çok iyi. Aldın mı? Hak ettiğin de bu. Kremalı donat istiyorum. Sorun değil. Büyük anne sana her şeyi hazırlayacak. Evet, zor değil. Vay canına, büyük anne hamuru ne zaman yoğurdun? Bense sadece hamuru yoğurmakla kalmadı. Aynı zamanda lezzetli pembe donatlar da kızartmaya hazırım. Onları hamurdan kesmek için özel bir kalıbım var. Kızartma için biraz daha yağ alacağım. Böylece donat içeride sulu ve aynı zamanda çıtır çıtır olacak. Acaba ben de aynısını yapabilir miyim? Burada zor ne var ki? Kalıbı alıp hamurdan kesmem gerekiyor. İşte böyle, al. Canım tatlım, dikkatli ol. Büyük anneni korkutuyorsun. Bundan sonra biraz yağ almalıyım. Daha fazla yağ dökürsem ocağı da açalım. Harika donatlarım olacak.
İşte başlıyoruz. Aa, neler oluyor? Kurtarın, yardım edin. Aa, çok fazla duman var. <laughs> Oh, mutfak çocuklar için bir yer değil. Neredeyse on iki yaşındayım ve bu durumla başa çıkabilirim. Al, al şunu. Aa, evet, ocağı kapatmam gerekiyor. Geçti sanırım. Ama şimdi donatlarım neye benziyor? Bu hiç iyi değil. Onları atmam gerekecek. Evet, Jane, büyük anneni çok korkuttun. Bunun nesi zor anlamıyorum. Her şey hazır zaten. Donatlar lezzetli kızarmış. Dolgu olarak çilek sosunu ekleyeceğim. Şimdi donatı krema içine daldırmamız gerekiyor. Biraz süsleyelim ve işte bu servis için hazır. Evet, iyi iş çıkardın. Büyük anne bu kadar güzel yapamayacak. Ama büyük annenin tadı güzel olmayacağını kim söyledi? Üzerine pudra şekeri ekleyelim. Basit ve lezzetli. Peki ben ne yapacağım? Bu peynirden başka yiyecek kalmadı. Sanırım aklıma harika bir şey geldi. Peynir hamur kadar akıyor. Bu yüzden ondan peynirli donat yapacağım. Ve... Ve onlara bir parça cips ekleyeceğim. Al bakalım cips. Aa, neler oluyor? Deprem mi? Hayır, torununuz yapıyor. Sakin ol. Bebek Gloria'ya yemek yapıyorum. Pekala, işte benim pasta süsü hazır. İçine donat atabilirim. Harika gidiyor. Ama eksik olan bir şey var. Aa, biliyorum. Donat daha lezzetli olması için iyice kızartmamız gerekiyor. Ve bu şekilde ocakta, tavada değil. Çünkü bu daha eğlenceli. Oh Jane, ne kadar korkuttun bizi. Peki ilk turda hangi yemek kazanacak? Belki büyükannenin ev yapımı donatlar, yoksa şefin kremalı donatları mı? Belki de Jane'in ablasının peynirli bir yemeği. Vay canına, seçemiyorum. Vay be, ne güzel pembe donatlar. Ve çok lezzetli, en sevdiğim çilek dolgusu var. Bunlar sade görünüyor. Ve tadı da öyle. Etkilenmedim. Vay canına, ne ilginç bir donat. Bunu denemeliyiz. Bu peynir. Ağzında uzanıyor ve eriyor. Çok lezzetli. Ama hangisini seçmeliyim? Hadi düşün. Tamam, karar verildi. Çilekli donatlar kazanıyor. Şef Emma hizmetinizdedir. Şimdi salata yemek istiyorum. Ne salatası? Bu Sezar, en ünlü salata. Kesmeyi biliyorum. Şimdi her şeyi küçük parçalara ayıracağım. Ah canım, böyle davranmayı kes. Genç bayan, mutfakta çok dikkatli olmanız gerekiyor. Sebzeler dikkatlice kesilmeli ve bir tabağa güzelce yerleştirilmeli. Ve tavuk, yumuşacık bir tavuğu kesmelisin ve sebzelere eklemelisin. Güzellik. Ben öyle demezdim. Şimdi size güzel bir salata servisinin ne olduğunu göstereceğim. Bunun için karıştırıcıya bir sürü yeşillik göndereceğim. Sonra ona biraz su ekleyeceğim.
Ee, bu bir çeşit yeşil yulaf lapası. Bu yulaf lapası değil Jane ve yüksek mutfak. Elde edilen karışım jöleyi elde etmek için çabucak soğutulmalıdır. Ve tabağa koyalım. Vay canına, bu çok iyi. Evet, izin verir misiniz? Ama şimdi yemeğe sebze ekleyebilirsiniz ve tavuğu da kesin. Ama hepsi bu kadar değil. Küçük bir şey ya. Çünkü güzellik ayrıntılarda yatıyor. Yemeğimi kim mahvediyor anlamadım. Yemeği peynirle bozamazsın. Öyle değil mi Jane? Evet büyük anne. Peki ya ben ne yapacağım? Sebzeleri kesmedim ki. Jane yine uslu durmuyorsun. Ah korkunç. Kalıntılara benziyor. Bu yemek kesinlikle kazanamaz. Bir şeyler düşünmeliyim. Şimdi sana böyle bir salata yapacağım ki Gloria. Hey, hiçbir şey kesmeye gerek yok. Küçük parçalara ayırmak yeterlidir. Jöle gözlerinde ve marshmallow da ekleyelim. Ve daha fazla marmelat eklemek istiyorum. Ve bitti. Ah, katılımcıların ne kadar güzel ve lezzetli yemekleri var. Ama Gloria onları sevecek mi? Şimdi öğrenelim. Ve bununla başlayacağım. Vay canına, yeşil jöle şey. Komik. Onu deneyeceğim. Hayır, hayır, bu salataya dislike koyuyorum. Ve bu salata oldukça sade görünüyor. Özel bir şey yok. Hmm, sevmedim. Vay canına, ne kadar havalı bu jelibon jöle sakız salatası. Hmm, ne lezzetli bir kombinasyon, çok sevdim. Onu kazanan olarak seçiyorum, evet. Yaşasın, biliyordum zaten, çak bakalım. Gloria uzatma. Yumurta yemek istiyorum. Bundan kolay bir şey yok. Büyük annen halleder. Ablam bile halleder. Yağ dökün ve tavayı ısıtın. Büyük anne bana da ver. Bir şey akmıyor ya. Neden bu kadar az yağ döküldü? Şişeyi daha sert sallayacağım. Aa, sanırım onu kırdım. Ay. Jane, ne yapıyorsun kız? Ne, neyse büyük anne yemek yapabilir artık. İki yumurtayı böyle kıralım. Ben de kıracağım. Aa, nasıl oldu böyle ya? Of, çok özensizim. Hayır, kimse yumurtaları böyle pişirmiyor artık. İşte ben bunu yapacağım. Önce kremayı ısıtacağım. Onlara portakal kabuğu rendesi ve gizli bir madde ekleyeceğim. Onun yardımıyla yemek en iyi restoranlarda olduğu gibi olacak. Ve şimdi şeftalileri doğrayacağım ve onlara bu özel molekül mutfak maddesini de ekleyeceğim. Şimdi mutfak sihiri yapma zamanı ve moleküler yumurtaları kızartmak.
Vay canına, bunu YouTube'da görmüştüm. Jane dikkat et. Aa, yumurtam, her şey yanıyor. Tamam, şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Evet ama küçük Lore yine de aç kalmayacak. Büyük annenin yumurtaları çok lezzetli görünüyor. Evet Jane, bu turda hiç şansın yok. Küçük Gloria'nın moleküler mutfağı hoşuna gidecek mi? Şimdi öğreneceğiz. Hmm, hangisinden başlasam? Bunu denemek istiyorum. Evet, fena değil. Bu da ne böyle? Bunun tadına bakmayacağım. Hmm, ne kadar sıra dışı bir yumurta. Vay canına. O çok tatlı. Ay be, çok lezzetli. Hoşuma gitti. Onu seçiyorum. Yes, ben de öyle biliyordum. Büyük anne, başlıyoruz. Sandviç yemek istiyorum. Tamam canım. Yaparız. Bu turu kazanamazsın. Sandviç basittir. Ben her zaman Nutella ile tost yerim ama bu sefer daha lezzetli bir şey yapacağım. Daha fazla dolgu ekleyeceğim. En sevdiğim marshmallow, çilekli çikolata ve tatlı ekşi jelibon diller. Ah, ne kadar lezzetli oluyor. Ama sanırım bu sandviç başka bir şeye ihtiyacı var. Ah evet, tatlı şel ve ekşi patlayan şekerler. Ne kadar harika bir fikir. İlginçmiş ama bence geleneksel tarife sadık kalmanın daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hardal, jambon, peynir, marul, her şeyi bir yere koyduk ve şimdi sandviçleri iki taraftan da kızartabiliriz. Hayır büyük anne, önce ekmek kızartılmalı ve ancak ondan sonra diğer şeyler, sonuçta sıcak olması gerekmiyor. Ve en önemli şey salyangozlar. Ne salyangoz mu? Ne pis kokuyor. Ay ne koku ama, Paris işte böyle kokuyor. Ve şimdi tabağa onları koyabilirim. Aa, berbat kokuyor. Müthiş. Ve şimdi biraz da peynir ekleyeceğim. Aa, hayır, kötü oldum. Bu mutfak şaheseri inanılmaz, kendimi açtım. Benim de güzel bir sandviçim olacak. Aa, çikolata erimiş. Ne yapacağım? Ama biliyorum. Bir dolu buzda kase almalıyım ve oraya çikolatayla böyle resim yaparım. Ve sonra onu alıyorum çünkü o donmuş oluyor. Bunu TikTok'ta görmüştüm. Aferin kızım. Pekala, her şey hazır. Çok farklı katılımcılar ve çok farklı sandviçler. Gloria ne seçecek? Şimdi öğreneceğiz.
Vay be, ne tatlı bir kalp. Bakalım. Iy, bu salyangoz mu? Ne berbat bir şey. Bunu kim düşündü ya? Aa, bu sandviç çok güzel, çok tatlı. Ne kadar lezzetli, tatlı sandviç severim. Hmm, bu sandviç sıradan görünüyor. Aa, ne kadar lezzetli. Hepsinden daha iyi. Onu kazanan olarak seçiyorum. Evet, büyük anne kazandı. Hmm, jelibonlu ayılar. Bayılırım. Bir dakika. Tatlılarla dişçiye gidemezsiniz. Bana bakmayın, ben hemşireyim, ben yapabilirim. Ya nasıl olmaz ya? Kolayla ne yapacağım?
Bingo!
Tabii ya. Tatlı kolayı damlalık poşetlerine dökeceğim. Ve sonra böyle saklayacağım. İşte bu. Kimse bunun gerçek görüş olmadığını anlamayacak. Vay canına. Aa, bir sakıncası yok mu? Geçebilir miyim? Teşekkürler beyler. Sağ olun. İyi günler. Ben doktora gideceğim. Aa, erkekler ne bakıyorsunuz? Alın bu öpücüğü. Merhaba Bay Dişçi. Dişlerimi incelemeye hazırım. Üstümde korkunç bir diş ağrım var. Hey, dişlerim bekliyor sizi. Aa, evet evet tabii. Ah, susadım. Biraz bir şeyler içmek gerekiyor. Belki sinirlere yardımcı olur. Görünüşe göre nefesim kokmuyor. O yüzden şimdi işe geçebilirim. Aa, siz güzel bayan, ne oluyor böyle? Kola ister misiniz? Çık dışarı. Ah, bunu ben alıyorum. Eğer almak isterseniz sonra alırsınız. Hayır, yiyeceklerimi kimseye vermeyeceğim. Harika bir fikrim var. Hadi göstereyim. Bir şişe Sprite alıyoruz. İçine döküyoruz ve çantaya döküyoruz. Aa, kıpırdamayın. Ne götürüyorsunuz? Aa, çene mi? Tamam, geçin. Merhaba. Hadi iyi günler, oturun. Bir dakika bekleyin. Ah, bir saniye içinde biraz Sprite içmeye vaktim olacak. Bu ses de ne böyle? Sanki birileri bir şey içti. Neyse, bana öyle geldi. Yaşasın, içebilirim. Yine bir şey duyuyorum. Bu siz değil misiniz? <laughs> Çok iyi. Ve şimdi? Aa, yakaladım. Ya ne yapıyorsunuz? Jelibon mu yiyorsunuz? Benim odamda mı? Ah, bunu nasıl da yapabilirsiniz?
Tatlılarla dişlerinize yardım etmiyorsunuz. Verin bana. Ne? Şekerleri alıyor mular? Pekala, böyle bir şey olamaz. Vermeyeceğim. Tamamdır. Hemşire kıyafetleri giydim ve şimdi ben doktora benziyorum. Alıyorum bonibonlarımı ve gidiyorum. Hazır. Ah, merhaba doktor. Merhaba hemşire. Tamam, ben gidiyorum. Ah, görünüşe göre hiç sorun yaşamadan geçtim. Tamamdır, şimdi hepsini yemeliyim. Ah, en sevdiğim Kit Kat. Aa, aa, ne? Hasta mı? Benim mi? Aa, tamam, şimdi yardımcı olacağım. Aa, biliyorum, işte bu tam gereken. Şimdi sadece bir iğne yapacağım. Aa, söyleyin. Evet, işte böyle. Bana birileri söyledi ki siz doktor değilsiniz. Aa, pardon, gitmeliyim. Dur bakalım seni. Beni kandırma. Ay, iyi günler. Ne? Ya şaka mı yapıyorsunuz? Şekerle geçemezsiniz. Bunu alıyorum. Şimdi geçebilirsiniz lütfen. O ben şekerle gitmek istiyordum ve sanki bir fikrim var. Çantamda sokaktaki yoldan geçenleri korkutmak için kontrol panelimde bir örümcek taşıyorum. Şimdi çok tatlı bir şey. Ve şimdi bu benim torunum. Ay, ne oluyor böyle? Bu ses de ne? Aa, bu ne böyle? Aa, kötü oldum. Aa, hayır, Bayan Ene nasılsınız? Kalkın, nefes alın. Tamamdır. Nerede olduğunuzu hatırlıyor musunuz? Merhaba, ben geldim. Hey, siz Bay Frank mısınız? Oh, evet benim. Sandalyeye oturun. Bayan Jill. Bir saniye bekleyin. Kartınıza bakmam gerekiyor. Harika. O dikkatini dağıtmışken ben bir şeyler yiyebilirim. Aa, tamam. Tamam, bu ne böyle? Sakin olun. Ah, hadi bana ver çikolatayı. Evet. Aa, bu ne, örümcek mi odamda mı? Git buradan. <gasps> Ne yaptınız zavallı örümceğim? Aa, burada nasıl olduğunu anlamadım. Çık buradan. Aman tanrım, ne yapıyorlar? Kıpırdamayın. Bunu görüyor musunuz? Kör değilsiniz umarım. Şekerle geçemezsiniz. Of tamam, alın. Hiç de istemiyorum. Durun. Görüyor musunuz? Tatlıyı burada bırakmalısınız. Of ya.
Bingo.
Aa, bir saniye anladım. Sizi şimdi döneceğim. Şimdi bunu alacağım.
What? Ah, burada bu vardı. Nereye gitti? Ha, tamam, fark etmedi. Şimdi her şeyi yapalım. Sadece bir şişe durulamaya ihtiyacım var. Bu yüzden şişesini çıkarıyorum ve içine Sprite döküyorum. Bu dahice bir şey değil mi? Ve şimdi sakız tüpünden diş macunu yapıyorum. Harika. Şans için biraz yiyelim. Hmm, leziz. Dur. Baksana. Ne? Tatlı falan yok mu? Diş macunu mu? Ah, tamam, geçebilirsiniz. İyi günler. Oturun bakalım. Teşekkürler. Ha, tamamdır. Şimdi size bir şeyler anlatacağım. Dişlerinizi böyle temizlemelisiniz. Tamamdır, anladım. Ve sonra böyle ağzınızı yıkıyorsunuz. Al bakalım fırçayı. Öncelikle diş macunu böyle sürüyorum. Ve sonra böyle dişlerimi temizliyorum. Aynen. Şimdi de ağzınızı yıkayın. Tamamdır, tabii, işte burada. Harika. Ve tükürün. Ya neden tüküreyim? İçtim. Çok lezzetli. Ne? Lezzetli mi diyorsunuz? Bu ne böyle? Sakız mı? Odamdan çıkın. Ay bayan, geçebilirsiniz. Aa, hayır, yapamam, çok korkuyorum. Hayır, ben geçemeyeceğim. Hadi git artık. Aa, tamam, gidiyorum. Dur bakalım, bu ne böyle? Çikolata mı? Oh my God. Aldım onu. Şimdi geçebilirsiniz. Of ya, ben ne yapacağım? Skittles'ım var ama. Hmm, bir fikrim var. Şimdi bu ayıcığı kullanacağım. Onu boşuna getirmedim. Tamam ayıcık, yardım et bana. Umarım senin için bir sorun olmaz. Aa, ama lütfen hepsini yeme. Onlar benimler. Harika, süper, geçelim. Gidelim. Durun. Ayıda kim var? Onu bana verin. Hayır anneciğim, ayımı alıyorlar. Onsuz gidemem. Canımı yakıyorlar. Ha, tamam tamam, içeri geç. Lütfen sakin ol. Anneciğim, kulaklarım. Merhaba, dişlerimi tedavi etmeye geldim.
What?
Hey dişçi amca, uyudunuz mu? Aa, hayır, ne oluyor burada? Aa, bir saniye, ağzınızı açın. Ama öncelikle ayıyı verin. Ayıyı vermeyeceğim. Aa, tamam tamam tamam, anladım, bağırmayın. Ah, neyse. Aa, bu ne ya, deli miler ya? Şimdi tatlıları yiyebilirim. Aa, harika. Ay, tamam ayı böyle otur. Ay, hazırım.
Kıpırdamayın. Şekerleri bana verin. Sonra geçin. Bekliyorum. Ne? Yiyecekleri mi veriyoruz? Olamaz. E, tamam ben her şeyi veriyorum. Ah, beni kandıramazsın. Çikolatayı da aldım. Ah, bir şeyler düşünmemiz gerekiyor. Bunları vermek istemiyorum. Hadi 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 düşün.
Hmm. Oh.
Aa, kesinlikle buldum. Şimdi doğrudan böyle atlamalıyım ve odaya ulaşabilirim. Hadi. Aa, burada bir tane daha vardı hasta. İşte böyle. Burası çok tatlı. Aa, sonra nereye gideceğim? Aa, hayır düşüyorum. Ay, iniş yumuşak değildi. Ama iyiyim. Doktor? Aa, ne yapıyorsunuz burada? Ne? Tatlı mı yiyorsunuz burada? Ya peki ya şekere karşı yasak? İster misiniz? Bana çikolata mı veriyorsunuz? Tamamdır öyle olsun, kabul ediyorum. KitKat'a bayılırım. Çok lezzetli.